Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Küçük bir ara verdim. Ara vermek zorunda kaldım. Rahatsızdım. Yeni yeni toparlanıyorum sevgili dostlar. Dünden bugüne, önceki günden bugüne neler oldu? Yarına neler olacak? Bilal Feyza hızlıca hop yapmadığımız haberler, yapacağımız haberler. Bütün haberler ne var ne yok dünya gündeminde Bilal Feyza ile başlıyor. O zaman bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Belçika Amerika arasında büyük gerilim. Belçika ve Amerika biliyorsunuz kaç zamandır zıt gidiyor. Özellikle bu Filistin konusunda Amerika ve Belçika zıtlaşmıştı. Evet, Belçika'yı ne kadar da sevmesek de Filistin davasında Gazze noktasında çok onurlu bir duruş sergiliyorlar ve şimdi Amerika, Johnler diyarı, sarıların Trump Belçika'nın F otuz beş savaş uçaklarının uçuşunu yasaklayabilir. Nasıl yasaklayacak? Adam parasını verdi, aldı. Belçika Hava Kuvvetleri kullanıyor. İşte iş orada bitmiyor. Bu F otuz beş savaş uçakları her uçuşa başlayacağında merkezden, üretim merkezinden, Amerika'dan şifre geliyor. O gelen şifreyle bu F otuz beşin bilgisayarları, uçuş görev bilgisayarları devreye giriyor. Ondan sonra uçabiliyor. Amerika Belçika'ya şifre vermeyecek. F otuz beşleri uçuramazsın diyor. Johnler iddia bu yönde. Amerika bu süreci başlatırsa, Amerika Avrupa'nın satın aldığı F otuz beş savaş uçaklarının şifrelerini göndermeyip uçuşlarını engellemeye başlarsa kavga çok büyük kavga ve F otuz beşler tamamen çöp olacak. Sebep? Parasını verip satın aldığın bir savaş uçağını ihtiyaç halinde uçuramazsan ne gereği var bu milyon milyon dolarlık, yüz milyon dolarlık savaş uçağının? Evet. Durum aynen bu olabilir ve Allah korumuş bizi diyelim bu F otuz beş savaş uçağından. Yani biz de bundan yüz on tane satın alacaktık. yüz on tane F otuz beş savaş uçağı Amerika bir düğmeye basarak, daha doğrusu düğmeye basmadan, bize şifreyi vermeden bütün bu F otuz beşleri uçamaz hale getirecekti. Çünkü bu uçan bir bilgisayar. Onun için yerli ve milli çözüm, onun için Kaan Savaş Jeti, onun için biz kendi göbeğimizi kendimiz kesmeliyiz. Bir an önce Kaan'ı seri üretim alacak şekilde dost ve kardeş diyarlarla bu süreci daha da hızlandırmalıyız. İşte Belçika'nın örneği ortada duruyor. Ha, Amerika yasaklar yasaklamaz ama Belçika basını diyor ki Amerika F otuz beşleri yasaklayabilir, şifreleri göndermezse bizim F otuz beşler çöp olacak, uçamayacak. Financial Times'ın haberiyle devam ediyorum. Amerika ve Ukrayna, Ukrayna'nın maden yatakları zenginlikleri konusunda antlaştıklarını duyurdu. Yakın zamanda Ukrayna ve Amerika imzalar atılacak. Zelenski Amerika'ya gidecek. Beyaz Saray'da Trump'la görüşme ve ardından Ukrayna'nın zenginliklerinin, maden yataklarının yüzde ellisi Amerika'ya verilecek uzunca bir süre. Bunun karşılığında Ukrayna Amerika'dan yardım almaya devam edecek ve Amerika'nın koruması göreceli olaraktan belki korurum belki korumam. Amerika Ukrayna'nın koruma güvencesine gelecek ama garanti değil. Yani her an Amerika Ukrayna'dan koruma güvenliğini çekebilir. Yani elini çekebilir. Bu zenginliklerini vermesi beraber Ukrayna yeraltı kaynaklarının Amerika'ya verilmesinden sonra Amerika'da Trump da Ukrayna'dan beş yüz milyar dolar para istemekten vazgeçecek. Al bununla yetin. Yeraltı zenginliklerini emcükle emcükleyebildiğin kadar ondan sonra çok da bize karışma diyor Ukrayna, Zelenski, Trump. Bakalım Beyaz Saray'da bir araya gelecek olan bu ikili arasında nasıl bir görüntü ortaya çıkacak? Hiç de iç açıcı görüntüler ortaya çıkmayacaktır. Yakın zamanda Macron neredeydi? Amerika'daydı. Peki Macron'un halleri nasıldı? Macron Amerika kamuoyunda, özellikle Avrupa kamuoyunda, dünya kamuoyunda nasıl yer edindi? O anlar, hasta olduğum zaman yapılmıştı bu ziyaret. İki gün önceki durum ama buna atıfla çok önemli bir konu. Fransa, Ukrayna'nın Amerika ile antlaşması gerektiğini duyurmuştu. Rusya korkusundan sıkışan Fransa bu çağrıyı, bu duyuruyu yaptıydı ve Trump'ın Macron'u ağırlama şekli o da büyük bir ses getirdi. Nasıl mı? Yanına küçük bir sandalyeye oturttu Macron'u. O anlar, evet, paylaşıyorum. Evet, bu görüntü kamuoyunda çok gözükmedi ama Bilal Feyza sizler için gösteriyor. Trump basın açıklama yaparken Macron'u adeta küçük bir ülkenin başkanıymış gibi yanına böyle oturttu. Masanın kenarında küçük bir sandalye verdi ve oraya oturtuverdi. <laughs> Elon Musk'ın oğlunun burnunun sümüklerini sildiği tarafa oturttu bir de. Ula uyanık, yemin ederim. Elini de oraya koymuş. Lan mikroplanacaksın oğlum. <laughs> Çek elini. Sağ taraftaki Amerikan başkan yardımcısı ve sol tarafta <laughs> Amerika'nın Macron. Aha. Aha. Olay böyle sevgili dostlar. Macron rezil ve rüsva bir şekilde Trump'ın yanında aşağılanmış bir şekilde geri Fransa'ya döndü, Paris'e döndü. Olay öyle bir boyut ki, bakın iki eşit devlet lideri. Fransa ve Amerika liderleri normalde masa olursa büyük bir masa olurdu. Masanın iki kenarında, iki ucunda veya yan yana aynı koltuklarda oturulurdu. Ama Trump öyle yapmadı. Kendisi masanın başında büyük ihtişamlı koltukta oturuyor. Yan tarafta da küçük bir sandalyede Minik küçük Fransa prensi, e, prensesi <laughs> Macron. Macron. Kepaze bir şekilde geri Fransa'ya döndü. Yakışır. Ama bu sarı domuz Trump'ın Gazze hayalleri bitmiyor. Yeni bir video paylaştı Trump kendi sosyal medya hesabından. Daha doğrusu kendisinin sahibi olduğu sosyal medya hesabından paylaştığı video Gazze tekrardan Amerika tarafından, Trump tarafından düzenlenecek, şekillenecek, ihya ve inşa edilecek. Gazze'liler rahat bir hayat yaşayacaklar. Böyle kırık dökük şeyden, yerlerden kurtulacaklar. Yerlerden yemek temizlemek, yemek almaktan falan kurtulacaklar. Babında bir paylaşım görüyorsunuz. Değişim ve dönüşüm başlıyor. Çocuklar artık güzel sokaklara, güzel caddelere koşuyor. Elon Musk elinde bilmem ne yemeği. Böyle dansçılar oynuyor. Balon, Trump balonları, zenginler, yatlar, paralar havada uçuşuyor. Onlar şunlar. Trump Gazze'de Trump Tower koyuyor. Trump heykellerini yapıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Paralar havada uçuşuyor falan falan falan. Ey sarı domuz! Sen buraları paranla alacağını mı sandın? Sen buraları parayla oradaki insanları satın alacağını mı sandın? Bu insanlar sadece dün üç ay, beş ay, bir yıl, iki yıl önce başlamadılar seninle ve senin ziyonlarınla ve ziyon kafalarla mücadeleye. Yıllar yıllardır o mücadele devam ediyor. Hamas ruhlu Gazze'liler elbet ama elbet sana Gazze'yi dar edeceklerdir. Türkiye'de ve bizim yanımızda olan devletler, Müslüman olsun olmasın Hristiyan devletler, Filistin konusunda inşallah umutlu bir gelecek, umutlu bir adım olacaktır. Ama bu sarı domuzun hayalleri bitmiyor. Orada bir an daha vardı. Kimden? İşte Elon Musk diğer taraftan para dağıtıyor, onu bunu yiyor. Trump da yanında Şeytan Yahu'yla, Netanyahu'yla beraber drinklerini almışlar. Drink drink yapıyorlar. İçecekler almışlar. Zıkkımlanıyorlardı. Dur, o anlar nerede? Orayı kestiniz mi lan, ne yaptınız? Kestiler herhalde orayı, göstermediler. Şöyle bakıyorum ben de, neyse. Hayaller Gazze ama gerçekler puh, Türk tokadı. Elbette tokadı yiyecekler. Ama Amerika'ya, Johnny diyarına öncesinde yumurta yediriyoruz. Türk yumurtası. Evet. Türkiye'den Amerika'ya tonlarca, binlerce ton yumurta gidiyor. Amerika'da yumurta krizi yaşanıyor sevgili dostlar. Ve bu kriz öyle bir boyuta ulaştı ki Meksika Amerika arasında uyuşturucu, esrar, o şu bu kaçakçılığından sonra şimdi en büyük kaçakçılık yumurta kaçakçılığı. Meksika'dan Amerika'ya yumurta kaçakçılığı yapılıyor. Manşeti görüyorsunuz. <laughs> doksan farklı yerden yumurta kaçakçıları Amerikan güvenlik güçleri tarafından enselendi deniliyor. Türkiye'den Amerika'ya tonlarca, binlerce ton yumurta.
Sebep: Amerika'da kuş gribi var. Amerika'daki kuş gribinden dolayı yüz binlerce tavuk itlaf ediliyor. Kümesler kapatılıyor, fabrikalar kapatılıyor. Yumurta ihtiyacı Amerika gıt gıt ediyor. Biz de Amerika'ya vıt vıt <laughs> veriyoruz yumurtaları. Yesinler bakalım Türk yumurtasını da belki az çok düzelirler. Amerika'ya yumurta, Avrupa'ya tereyağı. Manşeti görüyorsunuz, Fransız basını yaptığı haberde Avrupa'nın tereyağı ihtiyacını, tereyağı kıtlık, o yaşanan kıtlığı Türkiye'den gelecek olan tereyağları çözecek mi? Türkiye Avrupa'nın tereyağı kıtlığını çözebilir mi? Manşeti. Ne oluyor lan bunlara? Amerika'sı yumurta ister, Avrupa'sı tereyağı ister. Üretemiyor musunuz? Bulamıyor musunuz? Kürecilerin baskıları, kürecilerin işte iklim değişiyor, küresel iklim değişiyor. Bunun için yeşil bir hayat, bunun için işte hayvanlardan uzak duralım, ineklerden, koyunlardan, keçilerden uzak duralım, onların nüfusunu azaltalım çalışmaları vardı. He? Karbon ayak izi, yok şu izi, yok bu izi diye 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 Avrupa'da hayvan kalmadı. Tereyağı bile üretemez pozisyona geldiler. Avrupa at gribi, it gribi, domuz gribi, kuş gribi, cart gribi, curt gribi derken onlarda da tavuk kalmadı. Ve şimdi dünya Türkiye'den gelecek olan gıda maddeleriyle bu şekilde ayakta kalmaya çalışıyorlar. Ula biz de basalım fiyatı. Basalım fiyatı. Ha, yurt içi değil. Dışarıya. Amerika'ya, Avrupa'ya beş katı yetmez. on katı fiyata satalım. Beğenmiyorlarsa kendileri üretsinler. Ve Kazakistan'dan canımızı sıkan haber, gelişme. Kazakistan, Kıbrıs, Güney Kıbrıs Rumlarına yeni büyükelçi atadı. Kazakistan'ın Güney Kıbrıs Rum yönetimine gönderdiği yeni büyükelçi güven mektubunu sağda işte görüyorsunuz burada. Böylece Rum Başkan Nikos'a takdim etti ve ayrıca şunu söyledi Kazakistan Büyükelçisi. Kıbrıs'ın toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Kıbrıs'ın toprak bütünlüğüne saygı duyulmalı diyerek tamamen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni görmezden geldiler. Tamamen Kıbrıs Türklerini görmezden geldi Kazakistan Büyükelçisi. Yahu bu nasıl bir kafa? Bu nasıl bir düşünce? Bu nasıl bir duruş? Sen geldiğin Kıbrıs'ta, sen Kıbrıs'ta dört yüz yıllık Osmanlı yani Türk hükümdarlığını görmezden gelerek, Türk varlığını görmezden gelerek, sadece Rum varlığını görerek ve sadece Rum tezleriyle açıklama yaparak nereye varacaksın ey Kazakistan? Ne elde edeceksin ey Kazakistan? Avrupa seni şak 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 aferin Kazakistan. Yunanistan seni şak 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 canım Kazakistan. Sen bir tanesin mi diyecek?
Bunlar tabii yani bizim canımızı sıkıyor. Kıbrıs Türklerinin canını sıkıyor. Türkiye bu duruma karşılık gerekli tedbirler ve önlemler alınıyordur. Hali hazırda aynı Kazakistan bizi Türk Devletler Teşkilatı'nda gözlemci üye olmamıza rağmen Kazakistan'daki Türk Devletler Teşkilatı zirvesine çağırmadıydı, davet etmediydi. Üye olmamıza rağmen, gözlemci üye olmamıza rağmen davet etmediydi. Ve hatta ki asil üye olmamızı maalesef Kazakistan önlediydi. Şimdi bu oradaki insanlara bu suçu atamazsın. Onlar oradaki yaşayanlar bizim Türk soydaşlarımız. Kazak Türkleri, Kazakistan Türkleri. Ama işte yönetimin kafası, yönetimin anlayışı bambaşka. Kazakistan kafasal, yönetimsel olaraktan tamam Rus etkisinden çıkmaya çalışıyor. Rusya'nın orada gücü gayet fazla. Hayattaki Rusya orada en son tahlilde darbe yapmaya çalışmıştı. Bir taraftan Rusya'nın etkisinden çıkmaya çalışan Kazakistan, o bir taraftan Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya yakınlaşma eğiliminde. Avrupa Birliği ile iş yapmayı arttırmak istiyor. Petrol satışını arttırmak istiyor. Ama Kazakistan diğer taraftan Türk Devletler Teşkilatı'nda gücünü daha da arttırma yönünde adım atacağına ne yapıyor? Kıbrıs'ta Kıbrıs Türklerinin hakkını görmezden gelen, Türkiye'nin hakkını görmezden gelen, Türklerin hakkını görmezden gelen normlarda çıkışlar yapıyor. Kıbrıs Rumlarını, Yunanistan'ı, Avrupa'yı sevindirecek tarzda adımlar ve açıklamalar. Yani bu açıklama oraya atanan büyükelçinin açıklamalarıysa Kazakistan hükümeti o büyükelçiyi atandığı yerden derhal geri almalı. Görevden geri almalı. Yok onun açıklamaları, beyanatları değilse, Kazakistan hükümetinin beyanatıysa o zaman Kazakistan hükümeti de kalkacak, diyecek ki evet ben duruşum böyledir, açıklayacak. Biz de Türk Birliği kurmaya çalışıyoruz. Olsun. Bize can kardeş Azerbaycan yeter. İnşallah Kazakistan'ın yaptığı bu durumu Kırgızistan yapmaz, Türkmenistan yapmaz, Özbekistan yapmaz, Macaristan yapmaz. Ama bizim en yakın tahlilde en yakın olarak şu an güveneceğimiz Azerbaycan. Can kardeş Azerbaycan. Tamam, Azerbaycan daha Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyor ama tanıyacak yönde birçok hamlesi var, adımları var. O da zemini hazırlıyor. İnşallah o vakit geldiğinde Azerbaycan Türkiye'den işareti aldığında aynı Pakistan gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilk tanıyacak ülkelerden olacaktır. Biz buna inanıyoruz. Kazakistan da inşallah bu yaptığı hatadan bir şekilde Kıbrıs Türklerinin gönlünü alacak şekilde Türkiye'ye özür babında bir girişim yapar diye düşünüyoruz. Kazakistan Kıbrıs'ta Rumlarla beraber bu adım attı ve bugün gelen haber. Kazakistan Türkiye arasında bir gelişme. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan Başkanı Tokayev'le görüştü.
Kıbrıs Rumlarıyla Kazakistan elçilik babında ve açıklama noktasında bu adımı atıyor. O bir taraftan Türkiye ile anında görüşme. Ankara, Astana, Türkiye Kazakistan'ın kulağını çekme noktasında Kazakistan'a uyarı babında bu görüşme yapılmıştır diye düşünüyorum. Sayın Erdoğan, Kazakistan Başkanı Tokayev'e hayırdır? Hayırdır? Kıbrıs'ta Rumlarla iş mi tutuyorsunuz Türkiye'ye karşı? Hayırdır? Kıbrıs'ta Rumlarla, Yunan'la, Avrupa'yla Türkiye'ye karşı, Kıbrıs Türklerine karşı iş mi tutuyorsunuz diye sormuştur. Bunun yap bir açıklamasını. Ha, bu Rum tarafına atadığınız büyükelçinin açıklamaları, Kıbrıs'ın toprak bütünlüğünü destekliyoruz açıklaması. Rum'un ağzından konuşmalar. Siz mi talep ediyorsunuz? Sizin de düşünceniz böyle mi, yoksa onun kendi fikrini mi orada açıkladı? Eğer öyleyse onu derhal görevden alın. Düşüncem böyle. Konuşmalar olmuştur. Dün yaşanan Kıbrıs, Kazakistan, Türkiye, Kıbrıs Türkleri olayı ve ardından bugün Sayın Erdoğan-Tokayev görüşmesi boş yapılan bir görüşme değil. Kazakistan. Üzme bizi Kazakistan. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.